Fiyatları arttırıyorlar. Yani bütün dünyanın ticareti elinde, komisyon diye her ticaretten pay alıyor, aynı zamanda şirketleri de pay alıyor, bütün dünyada kim kimi sigorta etse hepsinden pay alıyor. Böyle bir şebeke kurulmuş bütün dünyada. Bundan başka Amerika kendi parasını beynelmilel para yapmış. Amerika'nın dışında 1 trilyon lira var. Dolar var. 1 trilyon dolar. Yani Amerika'daki bir adam sıcak bir salonda oturuyor, yeşil kağıt basıyor dolar diye. Sen burada Manisa'da bir sene tütün tarlasında çalışıyorsun, bir sene üzümde çalışıyorsun. Senin bir senelik çalışmanı yarım saniyede bastığı yeşil bir kağıttan alıyor senin elinden. Sen tarlada terle dur. 12 milyar dolar rezerv var diye de iftihar ediyor. Ne demek? 12 milyar dolarlık kağıt vermiş, senin 12 milyar dolarlık alın terini almış demek. Bir hesap yaparsan 1 trilyon yeşil kağıt vermiş almış. Bununla da kalmıyor. Bir de arkadan geliyor tahvil, sarı bir kağıt veriyor. %10 faizden sarı bir kağıdı satıyor, o yeşil doları alıyor, o yeşil dolarla bir daha mal alıyor. Bütün dünyanın 2 trilyon malını kağıt karşılığında sömürmüş almış. Bu senede %10 nema getirse 200 milyar dolar açıktan kazanç demektir ayrıca. Bir de her sene o kadar doları yeniden basıp sürüyor piyasaya. Bütün bunları yapıyor, yapıyor, bütün insanlığı sömürüyor. Bir de bakıyorsun ki bugünkü Amerika'da hala 3 trilyon borç var. Dış ticaret açığını 500 milyar dolara indirmek için 5 senelik plan yapıyor. Amerika'da 600 bin köprü var. 200 bin her sene tamir edilmesi lazım. Bu 200 bin köprünün yarısını tamir ediyor, yarısına parası yetmiyor. Her gün birkaç tane köprü çöküyor Amerika'da. Bütün dünyayı sömürdüğü halde iki yakası da bir araya gelmiyor. Şimdi bütün bunlar yetmiyormuş gibi petrol benim elimde olacak, 300 milyon Rus'a kredi verip onu da köle yapacağım diyor. İşte mermiler bunun için atılıyor. Bombalar bunun için patlıyor. Ben size Siyonizm ve emperyalizm nasıl bütün insanlığı sömürüyor, bir gecede, üç gecede, bir senede anlatamam. Bu akşam Adil Düzen konferansımız münasebetiyle bunun bir noktasını, hepimiz ekmek alırken Yahudi'ye, Siyonizme kaç lira ödüyoruz? Bu kadarcık kısmını sadece size tanıtmaya gayret edeceğim inşallah.
Şimdi konumuza girerken bir açıklama yapmak istiyorum. Bakınız ben deminden beri size bir şeyi tenkit ettim. Nedir bu tenkit ettiğim şey? Siyonizm, emperyalizm. Nedir bu Siyonizm, emperyalizm? Bak dedim, bunlar Wall Street'te, Amerika'nın Bankalar Caddesi'nde oturuyor. Bunlar bir şebeke. Bütün dünyanın bankaları bunlara bağlı. Bütün dünyanın idarelerini bunlar yönlendiriyorlar. Siyonizm, bu bir ideoloji. Ben bu ideolojiyi tenkit ediyorum. Yoksa Yahudilik dinini değil. Bir insan ben Yahudiyim demiş, havraya gitmiş. Tenkidim buna değil. Eğer o insanın inancını yanlış buluyorsam ona doğrusunu tanıtmaya çalışmayı bir insanlık vazifesi sayarım. Ama onu tenkit etmiyorum. Bir Yahudi milliyetçisini de tenkit etmiyorum. Ben bilmem İsrail'de bir devlet kurayım, bu devlete köprü yapayım, yol yapayım, bunu da tenkit etmiyorum. Tenkidim nereyedir? Siyonizm. Yani 6 milyar insan bana köle olacak diyen bir ideoloji var, bir ceryan var, bir şebeke var, bir mafya var. İşte ben onu tenkit ediyorum. İnsanlık bunu tanısın, bu emperyalizmin zulmünden, peçesinden kurtulsun istiyorum. Kastım budur. Bu insanlar biz Yahudiyiz diyorlar. Tevrat'ı elleriyle değiştirmişler. Ama tekrar ediyorum, onlar biz Yahudiyiz diyerek ben her Yahudiyim diyeni tenkit etmiyorum ya, Siyonistleri tenkit ediyorum. Dünya bizim kölemiz olacak diyen zihniyeti tenkit ediyorum. Bugün Amerika o zihniyetin emrinde çalışıyor. Bu Bush aday olmadan önce İsrail'de ağlama duvarına gitti. Onların takkelerini giydi. Onlardan izin aldı, onlara söz verdi. Bütün gücümle sizin planlarınız için çalışacağım dedi. Ve hücuma başlarken de önce İsrail'e füze atan rampaları tahriple başlıyor. Ve işe başlarken de ilk sözü benim birinci vazifem İsrail'in emniyetini temin etmektir diyor. Amerika'nın değil, dikkat edin, İsrail'in. İşte bu Siyonist zihniyeti tenkit ediyor. Şimdi bu Siyonizm Manisalı kardeşlerimizi nasıl sömürüyor? Biz niçin işsiziz? Niçin geçim sıkıntısı çekiyoruz? Niye paramız yetmiyor? Niye tütüne istediğimiz kadar para verilmiyor? Niçin üzümümüz para etmiyor? Niçin eziliyoruz? İşte bizim asıl konferansımızın mevzu budur. Muhterem kardeşlerim, Şunu size belirteyim ki Türkiye'de 12 tane parti yok. İki zihniyet, iki tane parti var. Birisi şu Sultan Fatih'i yetiştiren Manisa'nın 1000 yıllık kendi zihniyeti, milli görüş. Bugün bu zihniyeti Türkiye'de Refah Partisi temsil ediyor. Öbürü de Avrupa taklitçileri. Adı ister ANAP olsun, ister DYP, ister SHP olsun. Neticede hepsi birbirinin takip edelim. Ben fırında ekmek parası diye veriyorum. Fırıncı un parası diye fabrikaya veriyor. Fabrika bankayla çalıştığı için bankaya gidiyor, faizi ödüyor. Bankalar Merkez Bankası'nın parasını kullanıyor. Bütün bu faizler sonunda Merkez Bankası'nda toplanıyor. Sonra Amerika'daki Siyonist Yahudi bankalara gidiyor. Neden? 50 milyar dolar oradan borç alınmış, 8,5 milyar dolar bir senede faiz ödeniyor onun. 8,5 milyar dolar faiz ne demek hiç düşündünüz mü? Şu Manisa'nın ortasına 10 tonluk bir büyük Türk kamyonu koyalım. 10 ton 24 ayar saf altın dolduralım. Ve her hafta 10 tonluk 24 ayar saf altını Yahudi Siyonist bankalara gönderelim. İşte bugünkü ANAP'ın yaptığı iş budur. 10 ton saf altın her hafta. Kim ödüyor bunun parasını? Manisalı Hasan, Alaşehirli Hüseyin. Nerede ödüyor? Fırında, bakkalda, köy pazarında. Hepimize bu paralar ödettiriliyor. Amerika'daki Siyonist Yahudi bankalara gidiyor. Peki bu kadar altın gönderiyoruz. Buna karşılık bize ne geliyor? Hiç. Niye? Bunun adı faiz. Göndereceksin, arkadan avucunu yalayacaksın. İşte böyle, böyle eziliyor. Peki Amerika'daki Siyonist banka ne yapıyor bu bizden aldığı paraları, altınları? İsrail'e uçak alıyor, tank alıyor. Aman bir tane İsrail'in burnu kanamasın diye Patriot füzesi alıyor. Görüyorsun ne yaptığını. Kim ödüyor parayı? Biz ödüyoruz. Şimdi bak bizim halimizi sana söyleyeyim. Sen Köln kafesinde oturup televizyonda haberleri dinliyorsun. Haberlerin içerisinde bakıyorsun ki İsrailli asker gene Mescid-i Aksa'dan çıkan çocuğa kurşun sıkıyor, gene kemiğini kırıyor. Sen kızıyorsun, masayı yumrukluyorsun. Vay hainler vay. Hitler bize zulüm yaptı diyor ama bunlar daha da zalim. Şu hale bak, bu nedir diye bağırıp çağırıyorsun. Sonra ne oluyor? Haberler bitiyor, eve gideceksin, elini cebine atıp çay parasını fincanın kenarına koyuyorsun. Haberin yok ki Manisalı kardeşim. İşte sen o çay parasını koyuyorsun ya, onun üçte biri faiz, biraz önce kızdığın kurşunun parasını sen ödüyorsun.
Niçin? Çünkü Türkiye'de kurulu olan ekonomik düzen, bu Siyonistlerin istediği faizci kapitalist düzen, onların kurduğu düzendir de onun için. 60 milyon insan işte bizi böyle eziyorlar. Peki ekmek alırken ödediğimiz vergi nereye gidiyor? Ha, bunu görmek istersen gel bak. Şimdi bugün akşamleyin Hilton Oteli'ne gidelim İstanbul'da. Bir sürü holding sahibi şampanya içiyor. Senin ekmek alırken ödediğin para onlara gidiyor. Nasıl oluyor da gidiyor? Çok kolay. Senden vergi diye alıyor, turizmi teşvik fonuna koyuyor. Mersin'e otel yapacağım diyor adam. Al 10 milyar, al 20 milyar, al 40 milyar. Gidiyor orada içkiyi içiyor. Mersin'e bu paranın belki yarısıyla bir şey yapıyor. Ondan sonra faiz yok, vergi yok. O otelin paranın değeri düşüyor. O düşük paradan sözde borcunu ödeyecek. Onu da ödemiyor. Senin verdiğin vergi böylece onlara gidiyor. Otellere para oluyor. Manisa'ya fabrika kurmuyor senin parandan ya, Mersin'e otel yapıyor. Bundan başka harp sanayide milleti aldatıyor. Şu hale bakın. Niye bunlar şimdi Avrupa'dan bize uçak gönderin diye yalvarıp duruyorlar? Bak Almanlar talim uçağı gönderdi. Malatya'ya koydu. Hududa kadar uçamayacak uçak gönderiyor. Niye? NATO savunmadır diyor. Sen taarruza kalkıyorsun. Ben taarruz için uçak göndermem diyor. Ve şimdi diyor ki sen gittin bombaladın. Harbe girersen seni korumayacağım diyor. Onun için şimdi bunlar Almanya ateş püskürüyor. Almanya deli değil. Niye harbe girsin adam? Neden? Ne anlatıyorum size? Hani biz 40 senedir bu NATO'daydık. Bunlara bu kadar hizmet ettik, bunların hududunu koruduk. Niye bizim kendi füzemiz yok? Niye bizim gaz maskemiz yok? Niye bizim topumuz yok? Niye? Niye? Şimdi tehlikeyi görünce silah ver diyor. Demek ki sende bir şey yok. Sende bir şey yok. Ne anlatmak istiyorum? Hani bunlar uçak yapıyordu, ne oldu? Ankara'da uçak fabrikası kurduk dediler. O uçaktan savunsunlar Türkiye'yi bakalım. 8 sene oldu. Şunların haline bakın siz. Ne uçağı?